Hüseyin Torun'un pehlivanı. Can Saydan Susurluk Gövel. Enes Uslu Fitness Akademi Eskafe sahibi adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Orhan Gazi'de faaliyet gösteren Sarısulu iş insanı Adem Acar'ın pehlivanı. Mahmut Özkaya Dadaşlar Diyarı Erzurum. Ankara Keçiören Belediyesi adına güreş yapıyor. Taha Yakup Temel Ankara. Yavuzlar Kardeşler İş insanları Sayın Erhan Yavuz adına güreş yapıyor. Emre Kaya Artvin Yusufeli. Sakarya Hendek Belediyesi adına güreş yapıyor. Abdullah Karagöz Sakarya Hendek. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada Enes Uslu adına güreş yapıyor. Oktay Güngör, Balıkesir Savaştepe. Ceren Pastanesi sahibi iş insanı Sayın Sinan Pala adına güreş yapıyor. Enes Güler Tokat. İznik İrfan Pide ve İrfan Grup Yönetim Kurulu Başkanı İrfan Karaman adına güreş yapıyor. Bekir Demirtaş Tokat. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada Balıkesir'de faaliyet gösteren Sönmez Oto Yönetim Kurulu Başkanı iş insanı Sefer Sönmez adına güreş yapıyor. Furkan Elagöz Balıkesir. Arslan Gayrimenkul sahibi Süleyman Arslan'ın pehlivanı. Aynı zamanda güreşlerimizin güreş ağası İlhan Delikanlı adına güreş yapıyor. Tarık Tuna. Delikanlı İnşaat sahibi aynı zamanda güreşlerimizin güreş ağası. Haliç güreşleri güreş ağamız İlhan Delikanlı'nın pehlivanı. Melih Şah Kuru Bursa. Alperen Düzenci Tokat. Evet. Dünya minderlerinde, Avrupa minderlerinde ülkemizi en iyi şekilde temsil etti. Ay yıldızı al bayrağımızı tüm dünyaya milli marşımızı ezberletti. Geçmiş dönem Tarım Bakanımızı yapan bakanımız aynı zamanda Artvin Milletvekilimiz Sayın Faruk Çelik adına güreş yapıyor. Yine bugün burada AK Parti Bursa Gençlik Kolları İl Başkanımız Sayın Furkan Akın adına güreş yapıyor. Rıza Yıldırım Tokat.
Bursa Gemlik'te faaliyet gösteren iş insanı Hakan Sönmez adına güreş yapıyor. Fatih Can, Bursa. Trabzon'da faaliyet gösteren iş insanı Sayın İbrahim Can adına güreş yapıyor. Ankara İller Bankası'nın pehlivanı Mehmet Çelebi, Mersin Tarsus. Bugün buraya toplanmış Bursa'nın İznik'in ağaları beyleri, biraz sonra Er Meydanı'nda güreş yapacak pehlivanların çataldır yürekleri. Aziz seyircim, şöyle bir bakın, sadece üzerlerinde pırpıttır giysileri, aziz seyircimler ise en çok alkıştır istekleri.